Herkesin en sevdiği küçük, orta ve büyük yemek mücadelesine hoş geldiniz. Şimdi kimin hangi yemek alacağını öğreneceğiz. Vay canına sakız. Ve hatta böyle harika bir ambalajda. Aha, bu ne böyle?
Vay canına, sanırım şimdi benim sıram ve mutlu olacağım. Çok kocaman bir makine. Aa! Emily, şimdi senin sıran.
Aynen öyle. Millet baksanıza, burada kaç tane sakız var. Wendy, sen hiç şanslı değilsin. Ha, çok küçük ama üzülme, tadına bak.
Aynen öyle, öyle yapacağım zaten. Aa, sadece bir sorun var. Çıkaramıyorum. Hadi ama. Aa, hayır. Olamaz. Parmağım sıkıştı. Makinenin içinde kaldı. Yardım edin.
Okay.
Hadi yardımcı olayım. Oh, hadi. Biraz daha.
İşe yaramıyor. Parmağım içeride kaldı.
O zaman aşırı önlemlere geçiyoruz.
Ah, hayır, elim. Ah, gerçekten işe yaradı mı?
Sen ne düşünüyordun? Parmağını mı keseceğim sandın? Al bakalım.
Aa, olamaz, parmağım yine sıkıştı. Ah hayır, bana öyle gelmişti. <laughs> Tamamdır, tadına bakalım. Çok lezzetli. Ah, biraz daha istiyorum. Çok lezzetli ve baloncuk da şişirebilirim. Çok havalı.
Oh, neyse bir şey söylemeyeceğim. Şimdi benim sıram. Hadi sakızın tadına bakalım.
Daha dikkatli olmalısın lütfen. Testereyi bana ver. Hiç de koruyucu halde görünmüyor.
Tamam neyse. Umarım param vardır. Ha, işte cüzdanım. Bakalım. Bozuk parayı atıyoruz ve sakızı alıyoruz. Vay, işte burada. Yeşil sakız tam gereken, tam istediğim. Leziz. Ve baloncuklar gerçekten çok havalı oluyor. Tamam, sıradaki. Ne? Olamaz. Bir tanecik bozuk param var mıydı? Ne yapacağım şimdi? Aa, biliyorum, bir fikrim var. Sakız aslında oyun hamuru gibi. Öyleyse neden ondan bir bozuk para yapmıyorum? Hadi deneyelim. İşte böyle. Aa, hayır, işe yaramadı. Biraz daha sıkı yapmalıyım. Of ya. Şimdi aşırı önlemlere geçeceğim. Aa, tamam. Testere olmazsa çekiçle vuracağım. Evet, işe yaradı.
Ne kadar lezzetli. Ve sakız da süper.
Bu çok havalıydı ama yine de hiç güzel yöntem değildi. Şimdi ben onu parçalayacağım. Ah, hayır, işe yaramıyor.
Bekle, sakin ol. O lastik. Neden onu kırıyorsun ki? Kapağı aç ve parayı alttan çıkar.
Aa, öyle mi? Bu kadar kolay mıydı? Tamam, yardım için teşekkürler. Artık istediğim kadar sakız yiyebilirim. Ama ben bir sürü isteyeceğim. Kırmızıyla ve sarıyla başlayacağım. Çok lezzetliler. Devam edelim. Vay be, baksanıza ne kadar sakız var. Hepsini elde etmem için yeterli param vardı. Şimdi ise içinde yüzebilirim. Ama tabii ki bunu yapmayacağım. Sadece hepsini yiyeceğim seve seve. Ve sonra ise kocaman baloncuk şişireceğim.
Oo, belki de yapmamalısın. O çok büyük.
Pekala, bu sefer küçük tatlı şey bana geldi. Ama baksanıza, bende kocaman Mentos var.
Kocaman mı? Benimkine kıyasla seninkisi sadece çok küçük. Kızlar, ağzınızı kapatın. Kıskançlık kötü bir duygudur.
Sadece ben ilk olacağıma mutlu oldum. Küçücük Mentos'um var ama içinde bir tanecik şeker var. Ah, neyse, onu yiyeceğim bari. Ne kadar ferahlatıcı. Ah, burnumda buz bile var. Aman tanrım.
Hey, dikkatli et. Bu ne böyle? Acıttı.
Ah, özür dilerim, bilerek yapmadım. Wendy, ne yapıyorsun?
Aa, açılmıyor.
Ah, evet, sonunda başardım. Hadi. Şeker nerede? Vay be. Bende de sadece bir tane şeker var ama kocaman. Çok lezzetli. Çabucak yiyemeyeceğim. Nefis. Bayıldım resmen. Aa, ne oluyor bana? Naneli tadını hafife almışım. Ah, kar yağının içindeymişim gibi üşüyorum. Oh.
Son dokunuşlar ve pastam hazır. Aa, ne? Burası neden bu kadar kaygan? Düşüyorum. Aa, hayır. Olamaz pastam.
Ups. Sanırım Mentos'tan benim kadar memnun değil. Neyse şimdi sen Sam açsana.
Aynen öyle sonunda. Ama ben de çok kocaman bir ambalaj var, zar zor kaldırdım. Ama yine de başardım. İşte benim kocaman bonibonum. Pekala, onu yemenin zamanı geldi. Tabii ki tamamen yiyeceğim. Çok iştah açıcı görünüyor. Oh, duramıyorum resmen. Oh, tabii ki şimdiden üşümeye başlıyorum ama neyse tahammül edeceğim. Çok soğuk. Vay canına kızlar. Ah, yazın ortasında burada kış oldu. Hadi kartopu oynayalım.
Harika bir fikir. Yakala. Hey. Ya nasıl cüret edebilirdin? Al bakalım, al şunu. İntikamım acı olacak. Yeter artık. Tamam, itiraf etmeye değer ki çok eğlenceli.
Tabii ki eğlenceli. Benim sayemde.
Vay canına. Daha önce böyle bir Fanta görmemiştim.
Ben de böyle görmemiştim. Küçücük.
Bende mükemmel bir ortam var. En iyi seçenek. Hayır, en iyi seçenek bende. Kocaman şişe. Baksanıza şuna.
Ay, acıttı ama. Pekala, neyse. Ama önce ben içeceğim. Tadına bakalım. Vay be, bu Fanta değil, bu sıvı şeker. Ve daha havalı ve daha lezzetli. Ham ham ham. Ay, çok sevdim. Harika. Gerçi sadece ben sevmedim. Aynı zamanda bu ürkütücü arı da sevdi. Git buradan. Hayır, ne yapıyorsun? Fantamı çaldı. Ya, hayır, geri ver.
Sakin ol. Şimdi onu kızdıracaksın ve arkadaşlarını arayacak. O zaman benim şişemi de çalacaklar. Bırak sakince portakallı lezzetli şeyin tadını çıkarayım. Nefis.
Herkes çoktan denedi ama ben bekliyorum. Neyse düzeltmemiz gerekiyor. Vay be, baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tadı inanılmaz resmen. Çok lezzetli. Ham ham ham. Vay canına. Baksanıza ne kadar yapış yapış. Harika. Örümcek ağına benziyor. O zaman demek örümcek adam maskesini takmanın zamanı geldi. Bu şehri kurtarmanın zamanı geldi. Baksanıza neler yapabiliyorum. Aha, tavanlara ve duvarlara tırmanabileceğimi asla düşünemezdim. Harika. Ay olamaz ama elimi koparmamalıydım. Leziz. Aa! Sen ne yaptın? Seni kurtaran tek şey şişedeki şekerin tamamı dökülmemiş olmasıdır.
<laughs> Evet kızlar, çok komiksin. O örümcek adam neymiş ya? Ha, bu arada siz yerde yatarken ben tatlıları bitireceğim.
Aynı heyecan verici videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutma. Sonrası daha ilginç olacak. Bu yüzden bizimle kal ve beğenmek tuşuna bas.